Şimdi mobilya modasını e, kim belirliyor? Bana göre e, designerlar belirlemiyor, mimarlar da belirlemiyor, hanımefendiler belirliyor. Biz e, baktığımız zaman e, hanımefendiler kendi rahatlarını biliyorlar. Bakıyorum, diyor ki ben bir kanepe istiyorum ama arkadaşım da diyor yan yana oturmak istemiyorum, karşılıklı oturmak istiyorum diyor. Ha, diyorum ki hanımefendi bizim Victoria modelimiz vardı. Eskiden beri kullanıyoruz, klasik bir şey. Böyle bir şey olur mu? Göreyim diyor. Bizim koleksiyonumuzda olan modelimizi göster. Evet diyor, ben bunu istiyorum diyor. Ama diyor artık diyor ceviz istemiyorum. Komşumda diyor varak var, varak da istemiyorum. Ne istiyorsun? Ben gümüş istiyorum. Gümüş yapıyoruz. Ondan sonra bir iyi bir örnek yaptığınız zaman bu örneği biz ne yapıyoruz? Beğeniyoruz. Hanımefendiler izin istiyoruz. Diyoruz ki bu çok güzel oldu. Sizin yaşam alanınızda bir fotoğraf çekelim mi? O fotoğrafı alıyoruz. Biz e, sosyal medyada kullanıyoruz. Yani bu nedir? Bir müşterimizin projesi olarak kullanıyoruz, izin verirlerse eğer, veya müşteriden memnun, e, memnuniyet olarak bize geriye dönen e, resimlerde kullanıyoruz. Bir bakıyorsunuz sizin rakipleriniz bunu bir şekilde görüyorlar. Ondan sonra ona benzer bir şey yapıyorlar ve bu mikrop gibi. Bakınız, e, dikkat ediniz, o yıl moda nedir? Sarıdır. Bütün dünyada sarı kullanılır. Bunlar e, toplum psikolojisi. Bunda, bunları yapan sektörler var. Bu şeyde olduğu gibi, e, tekstilde olduğu, olduğu gibi, otomobilde de böyle, mobilyada da böyle. İnsanlar birbirlerini etkiliyorlar. İnsanların nasıl etkileneceğiyle ilgili iş sizlerde. Siz alıyorsunuz, vitrin yapıyorsunuz, müşterilere siz sunuyorsunuz, biz sizin açtığınız yoldan geliyoruz.